Evet arkadaşlar, Kamuran Arslan kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Hadi gelin bu ilginç mantarımızı hep beraber tanıyalım. Tonozlu deniz yıldızı veya Geastrum fornicatum, Zvezdovik cinsi olan Zvezdovik ailesine ait bir mantardır. Faydalı bir mantar olarak az sayıda olması nedeniyle nadiren kullanıma girer. Halk hekimliğinde hemostatik ve güçlü bir antiseptik olarak kullanılır. İnsan vücudu için faydalı bir dizi biyolojik olarak aktif maddeye sahiptir. Olgun spor mantarı kütlesi çeşitli tozlar olarak kullanılır ve çeşitli tentürler hazırlamak için kullanılır. Şeritler halinde kesilen genç mantar sıva olarak sürülür. Mantarın meyve gövdesi küresel, sarı kahverengi renkli ve kısmen toprağa yerleştirilmiştir. Mantar büyüdükçe dış kabuğu çatlar ve mantar büyüdükçe kıvrılan birkaç bıçak şeklinde açılır. İçteki gri kısım, aktif meyve verme döneminde çikolata kahvesi renginde olan sporların salınması için bir deliğe sahiptir. Hafif mantar özü, mantar